Fakültelerimiz Ahmet Bey, bizim rektör yardımcısı, Edebiyat Fakültesi Veli Kadir Hocam Mühendislik Fakültesi.
Mehmet Karakoç hocamızı alkışlarınızla sahneye arz
Üniversiteler biliyorsunuz çok farklı tartışmalar olmakla birlikte tanımlamalar. Temel etlerinin bir tanesi lisans, yüksek lisans düzeyinde öğrenci yetiştirmek. Diğer bir kısmında ise araştırma faaliyetleriyle birlikte toplumun, yani yereldeki hem toplumun hem ulusal ölçekteki ya da global ölçekteki sorunlarıyla değinerek onunla ilgili araştırmalar, toplantılar, söyleşiler, konferanslar, farklı grupları bir araya getirmek şeklindedir. Biz özellikle ülkemizde değer katan insanların, bilim adamların, akademisyenlerin üniversitemize gelip farklı konudaki bilgi ve deneyimleri bizlerle paylaşması karşılıklı konuşma ortamında özgür bir şekilde önemsiyoruz.
Konu da iyi seçilmiş, isabetli seçilmiş. Çünkü arkası ve önü var. Vahap Hoca'nın söylediği gibi sadece başkanlık sistemi ya da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tartışılmıyor. Türkiye'nin anayasa meselesi tartışılacak. Evet, benim de içinde bulunduğum, hatta çok aktif olarak görev aldığım bir süreçte Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildi. Türkiye'ye özgü başkanlık sistemi diye takdim edilerek. Ama Türkiye'nin anayasa sorunu bitmedi tabii. Yani Türkiye'nin anayasa sorunu halledilmedi. Onu herkes kabul ediyor. Yani Cumhurbaşkanı da zaman zaman çıkıyor, anayasa hazırlayacağız. Hatta şu ifadeler kullanarak insan hak ve hürriyetlerini tam güvenceye alan, demokratik hukuk devletini tam olarak tesis eden bir yeni anayasa hazırlayacağız diyor. Bunun için de bir görevlendirme yapıldı esasen. Yavuz Atar Hoca'nın başkanlığında bir grup çalışıyor. Ama ben bu dönemde şehirle ilgilendiğim için yerel yönetim politikalarının başındayım. Dolayısıyla bu dönemde anayasa çalışmasının içinde yokum. Fakat bundan önceki dönemde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin hazırlanmasında da komisyon başkanıydım. Aktif olarak rol aldım. Değerli dostlar, tabii Türkiye'nin anayasa sorunu ortadadır. Hala Türkiye'nin ciddi anayasa meselesi vardır. Türkiye anayasasını eğer tam olarak demokratik bir hukuk devleti olacaksa anayasasını düzgün bir şekilde baştan başlayıp iyi bir anlatımla, tasarruflu güzel bir Türkçe ile yeniden yazmak durumundadır. Bunun için değiştirilmesi ya da kaldırılması gereken hükümleri sıralayacak olursak, başlangıç bölümü anayasadan çıkarılmalıdır. Değiştirilmez hükümler üzerinde tartışılması gerekir. Doğru olan 1924 ve 60'ın uygulamasıdır. Evet, Türkiye Devleti Cumhuriyettir, değiştirilemez. Yeter de artar bile. Evet.
Ayakta dur.